Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Minecraft Pocket Edition'da oyunumuzu oynayacağız. Bu şekilde seçtim gördüğünüz gibi. Çok güzel uzaylı ve yanımda 3. bölümde beraber çektiğim Talha ile Mehmet var.
Merhaba.
Merhaba da artık buraya niye TT Target yazdım? Burada TT Target olur mu? Bankacı.
Tabii ki olmaz.
Evet, başlatalım.
Şöyle bir girelim.
Sanki herkese hava atıyor. Şöyle başını koymuş yatıyor. Allah'ım ya.
Evet, bu bölüm 3. bölüm çok izlendi. O yüzden
Ama iki kişi abone oldu.
yani önce bir nerede?
O zengin olmuşlar. Elmaslar, şeyler, obsidyenler he.
<laughs>
Evi bile elmas, obsidyen, altın. Altın yok mu?
Zümrüt.
Gümüş işte.
Neyse ne diyorsun yani.
He.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi o şu büyük geniş sandığıma bile yer kalmadı. Savunma ve saldırma için yapmıştım ve bunda da yer kalmadı. Aa.
Arkadaşlar ayrım böyle
Arkadaşlar bakın demir setle oynuyorum. Niye derseniz altın set şu 5.ye kadar falan dolduruyor. Demir böyle dolduruyor gördüğünüz gibi.
elmas.
Elmas zaten fulluyor, o yüzden elması kullanmak istemiyorum.
Evet.
Canı az zaten.
Ah tamam. Ama bak canım kardeşim. Elmas
Bu
Ya
sen kullan.
bölümde arkadaşımız bir tane de maden keşfettik.
yer kalmadı.
O maden keşfetmiş, yapmış.
Yaptım.
Ona gideceğiz şimdi.
TNT'de
Meşaleye koydum mal gibi.
arkadaşlar şimdi size maden bulmaya gidiyoruz. İnşallah içinden altın, obsidyen, elmas 100 tane çıkar hepsinden valla.
He, obsidyen çok kırar zaten demirle. Ama
Obsidyen kırılmıyor bile.
evet, elmasla kıramadım arkadaşlar ben.
Buldun mu?
Yo, kreatifden buldum.
Ay elmas,
He, çok iyi ya.
altın elma var arkadaşlar.
Kreatifde koydum. Kreatifden koydum. Başka bir bölümünden, başka bir şeyde.
Şemsiye al, şemsiye.
Kreatifden koydum.
Şemsiye al lan, yağmur yağıyor.
Yok ya, zaten maden burada.
He.
Oh be.
Arkadaşlar ben burada bir sürü şey buluyorum.
Hiçbir şey göremiyorum şu an.
Çünkü ileride.
Arkadaşımız söylediğine göre buralarda kaybolmuş, yazık.
Yo, burada değil. Başka birinde lan.
Söylesene lan.
Arkadaşlar maden çok güzel. Eğer tabletinize Minecraft gelirse birbirimize maden satabiliriz.
Yok.
Ben siz bize 1000 tane elmas, biz de size bir tane.
Evet.
Oldu. Abartma Mehmet.
Bizde o kadar bile yok.
Aa, kenar yana kömür gördüm galiba. Yok.
Bari 5-6 64'lük desem.
Aa, yukarıda demir var.
Zaten zorlu.
Fark ettim.
Ay ben fark etmedim. Allah Allah. Ne garip insanlar var. Değil mi arkadaşlar? Orada Ardıl. Ay şaka yaptım.
Gı deme gı babam uyuyor.
Kafayı yedi.
Gı deme gı babam uyuyor. Gı.
İstiyorsan buraya meşale koy Ardılcığım. Şimdi diplere doğru gözükmüyor.
La bu ne?
Eğer bir çukur görürsem arkadaşlar girmeyeceğim. Başka bir yere açacağım. Hepsini sıradaki bir bölümde göstereceğim size. Yağmur mu durdu ona bir bakayım.
Ula bu ne? Bu
Evet, yağmur durmuş sonunda. Ben giderim. Başka bir yer kazalım.
Arkadaşlar bu arada Minecraft indiyseniz zombi modu indirin. Bizde şu an zombi modu yok.
Ne zombisi? Zombi modu ne lan? Ben bile bilmiyorum ya. O ne?
Sen diyorsun ya zombi gerçek diyeceğim, yok hayalet gerçek diyeceğim, yok şunu getirip diyeceğim.
Hayır onu...
Zor kolay.
Hayır, o kolay ayarlama falan. Onu.
Ha işte onlar işte zombi geliyor, hayalet geliyor. Zoyu açmayın, hayaletler geliyor, evi basıyor.
Yok yok yok. Şeyde bile no, şu normalden kolay olan da bile EAC'de bile hayalet geliyor.
Kreatif. Hayalet geliyor.
Yani o yüzden bence yapmayın.
Vah vah. Biz yapacağız sizin için.
Yani bir bölümde yapacağız. Tabii ki de kreatifde olacağız. Arkadaşım söyledi ki Minecraft'ta yeni olduğum için yeni öğrendim. Hayaletler ağzından alev püskürtüyormuş.
Vah vah. Haberiz. O yüzden
Kreatifde yapacağız.
Arkadaşlar bu bölümde
Lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani
bir de abone olmayı unutmayın. Lütfen görüntümüz 1 milyon olsun, 100 bin olsun arkadaşlar lütfen.
oha, abartma. Arkadaşlar bu arada sıradaki bölümde TNT falan yapmaya çalışacağım.
Bu
İnşallah yapılışını bulurum.
o yüzden uğraşacağız yani.
Bayağı bir uğraşacağız.
arkadaşlar geçenki bölümde Arda size şaka yapacağım, evimi kaybettim diye şaka yapacağı gerçekten evini kaybetti.
Evet.
Tabii ki de kreatife geçip uçtuk ve evimizi bulduk. Ondan sonra Survival'a geçtik tabii ki.
Gibi.
Ne kadar mantıklı değil mi arkadaşlar?
Tamam.
Bir daha Arda biz size şaka yapmasın değil mi arkadaşlar?
Gel Ardıl,
Bir daha yapmayalım.
kaybolduğun madene bir gider misin? Çok merak ettim.
Yok ya.
Niye?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık şeylerim bile sığmıyor. Şuradakine gideceğim o yüzden. Artık buraya sığmıyor. Ben de buraya bir tane yedekten koydum. Şöyle fırına girelim.
Ekmek yapıver.
Demiri erit.
Şurada var mı?
Ve kömür.
Ama bizim kömürümüz neydi?
Demir yok.
Kömür.
La kömür yok, kömür.
Kömür almam.
Kömür kalmadı.
Bu ne la?
Elmas var, zümrüt yok, kömür yok.
Hepsini çünkü sandım.
Envanterde bile yok. Ha, tamam.
Oha!
Oo.
Oha! 3 tane 64'lük arkadaşlar. Yuh.
Abi bu arada demirle galiba bir tane videoda gördüm. Demirle kömür eritip galiba şey oluyor. Altın oluyor galiba.
Ne nasıl?
Galiba demirle altı şeyi şey yapıp galiba altın oluyor, bilmiyorum.
Bu modlu survival olmasın?
Demir oldu.
Pazardan eve gelirim. Oh. Şu an <laughs> oyun oynuyorum tavan oyuncağıyla.
Hii.
Tabii ki de çok eğlendim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu bölümde belki TNT yapabiliriz ama yapamazsak diğer bölümde yaparız inşallah.
Evet 5. bölüm.
belki biz olmayız arkadaşlar. Çünkü biz cumartesi günü Konya'ya gideceğiz. Bu arada size söyleyelim.
Bu arada inşallah okulunuz iyidir.
Kareler nasıl?
Şöyle bir eğlenek.
O yüzden Allah zihin açıklığı versin.
Hop. Ve biz de birkaç gün için birkaç yaz tatiline kadar falan bir şey yapacağız.
Ver. Video çekeceğiz.
Video çekemeyeceğiz. Yani o yüzden kusura bakmayın.
Arada sırada çekebiliriz yani arkadaşlar.
Söndü ateş. Sönmedi Lulu.
Sön ateş sön.
Ateş söndü, tamam. Kömür koy.
Aa oluyor. Aa oluyor.
Aha söndü.
Şuraya çıkartalım. <laughs> Arkadaşlar kerizliğime bakın.
Çubukla şey yapabilirsin galiba.
Ne?
Yani şey eritebilirsin.
Arkadaşlar benim gazım geldi hemen. Uslu gidip geldim.
<laughs> Kafayı.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın.
Evet.
Dur bir.
Bakın 3. bölümde çok izlendi. Ve ben şura ne diyorsunuz? Hepiniz bence merak etmeyen yoktur.
İstersen oraya.
Orada ben dedim ki acaba bir portal yapmayı mı denesem dedim. Taştan bir portal denedim. Olmadı.
Taş devrine mi gidecek?
Allah. Nereye gitmemi bekliyordun? Yok, dinozorlar devrine gidecektim.
Hadi bir onun içine girsene, nereye gidiyor?
Bir şey gitmiyor.
Bak.
Hoppa.
Oo, canın gitti.
Demin şurada kendimi yakmaya çalıştım elmasları. Bir daha deneyeceğim. Acaba hangisi daha dayanıklı diyorum şimdi kendime.
Arkadaşlar şöyle volkan olacak, dökecek, dökecek, kendini yakıyor mu lan kendime diyecek galiba.
Oha lan. Oha siyah yün 6 tane var.
Bak canım. Da günaydın.
Şöyle bir elmas kaskı giyerim ya. Elmas kaskı giyesim var. Niye acaba?
Biz niye bilek ya, arkadaşlar niye bilsin?
Doğru.
Değil mi arkadaşlar yani?
Arkadaşlar bakın şuradan ya. Arkadaşlar deri mi giysem? Ya,
Hangisinin gelecek sanki karar ver.
Deri korumaz ya, boş ver.
Benim
yanlışlıkla evimi yakarsam kafayı yerim.
arkadaşlar artık bence sen bütün eşyalarını al.
Ardıl intihar et, çıplak ol. He.
Şöyle bir yakalım. Oo, demir daha dayanıklı çıktı lan.
Hello.
Arkadaşlar hiç can gitmiyor ya. İstediğimiz kadar.
Bir de intihar et bakalım nerede doğacağım.
Tamam. Hadi deneyelim.
Arkadaşlar geliriz.
Hadi cidden doğduğun yerde mi?
Bak Tala seni doğrarım ben.
Arkadaşım hiç öldün mü?
Yeah. Ama hepsini bir atalım.
Ben istemiyorum. Sen istiyorsan intihar et, istemiyorsan etme. Ben bilmem kardeş.
Bir de yağmur yağıyormuş, ateşte ölemiyormuşuz.
Kardeşim ben bilmem.
Kafayı yerim. Ha dur bir dakika, ben bir kill yazayım mı?
Bana karışma lütfen.
Bakın şimdi. Galiba olur.
Kim ne ya?
Kil çekti adamlar.
Hani öl dedim. Lan. Lan niye olmadı? Yanmadı.
Yanmaz.
Evi yakacak.
Evini yak.
Hadi yakalım.
Hayır yakma.
Yok lan elmastan gidelim.
Yakma yakma yakma.
Elmaslarını al bari salak.
<laughs> Şöyle hepsini koyalım. Şunu şöyle.
Onları kıy al, tamam mı?
Kasayı dışarı koy. Yerin altına ev yap.
Çok mantıklı.
Mantıklı.
Arkadaşlar mantıklı diyenler lütfen yorumlara yazsın. Bence çok mantıksız.
Tamam.
Ya arkadaşlar sığmıyor ya. Bir atlayayım şöyle.
İntihar ediyor arkadaşımız. Etmesin arkadaşımız değil mi? Üstüne zırhı çıkarmamış. Zaten bir şey olmadı, boş ver. Ne yapayım?
Şeyler var.
Ben yanlışlıkla oyunu durdurdum ben geleceğini.
Lan Ardıl, ben vallahi ben karışmam Ardıl.
Ben Adil o zaman kasalar, Adil kasalarını kır.
İstiyorsan yap, istemiyorsan yapma. Ardıl istiyorsan yap, istemiyorsan yap. Kır.
Bir dakika, ben şuraya bir spawn point çekelim.
Spawn boy ya.
W.
Bu in bu.
Ne oldu?
Tamam. Önce burada başlayacağız ve şimdi gidelim. Her şeyimizi aldık değil mi?
Ardıl hayır Ardıl.
Evet, şu anda.
Ardıl benden bulma. Ardıl benden bulma.
Tam ben senden bulmuyorum.
Hadi.
Ben yapma diyorum.
Öbür bölümde bir tane şeyde video çekmiyorduk. Ta bin derecelik
Bu arada 13. dakikadayız.
Evet, hemen bir yapalım şunu. Hadi lan.
Yapıyor musunuz ders? Saat 4'te bana haber verin. Meryem almaya gideceğim ben.
Tamam.
Bak.
4'e 5 kala.
Tamam.
Ders yapın yavrularım. Bak yarın sınavınız var.
Aa.
Lütfen. Tamam, ikiniz de bir ya bir ayıkalım o zaman.
Tamam.
Anne yarın bittiğini Allah veren dur sen. O zaman nasıl her şeyi yasaklıyorsun
Ardıl intihar etme.
Güçlendir ateşi, güçlendir.
Ardıl hayır. Lan intihar ediyor.
Hadi.
Arkadaşlar Adil deliymiş.
Delirdim tabii.
<laughs> Ardıl, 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 sana kritik Ardıl.
Yeniden doğu diye.
TTT 01 alev aldı.
Ama o C'miz de gitti lan.
Bak ne dedim?
Boş ver ya, bir tekrar yapalım. Bir kömür, bir tane demir. Bu kadar basit. Evet, gördüğünüz gibi her şeyimiz burada.
Arkadaşlar
Evet, bugünlük bizden bu kadar.
bu kadar yeter.
Ve bay bay.
Hoşça kalın, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, görüntüleme.